Son yıllarda etkisini artıran kuraklık sebebiyle sivrisinek popülasyonunda artış gözlendi. Uzmanlar önümüzdeki yaz için tehlike çanlarının çaldığını söyledi.
Maalesef önümüzdeki yaz ayları tamamında tüm Türkiye genelinde birçok bölgede sivrisinek popülasyonlarında artışlar bekliyoruz.
Çünkü hava giderek ısınıyor, yağışlar düzensizleşiyor. Yani sivrisineklerin en sevdiği koşullar ortaya çıkıyor.
Düzensiz yağışlar nedeniyle çevrede çok sayıda küçük su birikintisi oluştu. İşte bunun gibi küçücük bir su birikintisinde dahi yüzlerce, belki binlerce sivrisinek yaşam ortamı buldu.
Özellikle Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi gibi birçok alanda yıllık sıcaklık ortalama değerlerinde belirgin değişiklikler var. Son birkaç yılda kış ayları dediğimiz işte Ocak, Şubat, Mart aylarında dahi 3-4 santigrat derecelik bir artış bu canlılar için çok önemli. Birçok bölgemizde, birçok ilimizde, özellikle Güney ve Marmara ve Ege bölgelerimizde artık sivrisinekler yıl genelinde görülebiliyor.
Küresel iklim değişikliği sebebiyle sıcaklığın yükselmesi sivrisineklerin kış uykusuna yatmalarını geciktiriyor. Haliyle sayıları da artıyor. Peki ama ne yapmalı?
Sadece belediyelerin yaptığı ilaçlamalar değil, vatandaşların da çok duyarlı olması lazım. Çünkü vatandaşlar gelişigüzel sağda solda su biriktirmeye başlayacaklar kuraklık sebebiyle, bahçelerini ilaçlamak için veya hayvanlara su vermek için. Bunların içerisinde sivrisinek gelişecek. İnsanlar biraz daha duyarlı olursa bu problemin önünde geçebiliriz.